27 Temmuz 1794 Paris'in yüreğinde, Ulusal Konvansiyon Salonu'nda tarihin en korkulan adamlarından biri ayağa kalkmaya çalışıyordu. Maximilien Robespierre. Bir zamanlar bir kelimesiyle insanlar giyotine gönderen terör döneminin mimar, imdi boğazdan çıkan sesi bile duyuramıyordu. Salonda oturan delegeler bir yıl boyunca onun adını duymaktan titreyen bu adamlar artık ona bağırıyordu. "Danton'un kan boğuyor seni" diye haykırt biri. "Diktatörü susturun" diye çığlık at baka biri. Robespierre konumaya çaltı. Ağzını açtı ancak kelimeler çıkmadı. Sadece boğuk bir sesi. Bir yıl önce bu adam tek bir konumasıyla yüzlerce insan ölüme mahkum edebilirdi. İmdi kendi savunmasını bile yapamıyordu. Delegeler ayağa kalktı. Bağırdılar: "Tutuklayın, canavar, tiran!" Robespierre etrafına bakındı. Gözlerinde panik vardı. Kardeşi Augustin yanda oturuyordu. Arkada Saint-Just ise donmu gibi duruyordu. Hiç kimse onlar savunmak için ayağa kalkmadı. Hiç kimse onlar savunmak için ayağa kalkmadı. Ancak gerçek korku henüz balamamıştı. Robespierre ve destekçilerinin tutuklanması emredildi. Paris Komünü onlar kurtarmaya çaldı. Belediye binasına götürdü. O gece 27 Temmuz'dan 28 Temmuz'a geçen gece Robespierre'in hayatının son saatleri balattı. Ve bu saatler onun kendi kurduğu sistemin en zalim ironisi olacaktı. Belediye binasının ikinci katına Robespierre bir masan yanında oturuyordu. Saat gece yarısını geçmişti. Kardeşi Augustin pencereden atlamıştı. İntihar girimi ve imdi ada can çekiyordu. Darda konvansiyon güçleri binayı kuşatmıştı. Merdivenlerden çizmeli ayak sesleri geliyordu. Robespierre biliyordu ki sonunun geldiğini. Elinde bir tabanca vardı. Henüz atelenmemişti. Kapı açıldı. Askerler içeri dolutu ve o anda tarihçilerin hala tart bir ey oldu. Bir silah sesi. Robespierre'in çenesi parçalandı. Kurun sol çenesinden girme, sağ çeneyi paramparça etme ve ağızdan çıyamet. Dileri kırılmış. Alt çenesi sarkmet. Kanlar fırıd. Kendi mi atelemiti? Yoksa bir asker mi? Hiç kimse kesin olarak bilmiyor. Ancak sonuç aynıydı. Terörün mimar yüzü paramparça yerde yatıyordu. Bunu hayal edin. Çeneniz parçalanmam. Her nefes aldığınızda kan ağzınıza doluyor. Konuşamıyorsunuz. Bağıramıyorsunuz. Sadece AC sürekli dayanmaz AC Robespierre yerde uzandı. Askerler etraftan sardı. Hiç kimse ona yardım etmedi. Hiç kimse bir doktor çağırmadı. Sadece izlediler. Terörün mimar, imdi kendi sistemi tarafından terk edilmişti. Robespierre'i Tuileries Sarayı'na tadılar. Konvansiyonun toplantı salonunun hemen yandaki bir masaya yatırdılar. Aynı salonda birkaç saat önce onun tutuklanmasına karar verilmişti.
İmdi o masa onun ameliyat masası olmutu. Ancak ameliyat yoktu. Sadece beklemek vardı. Saat sabahın 2'siydi. Giyotin için beklemek. Çenesi paramparça, kan kaybından soluğu kesilme, acı içinde kıvranan bir adam bir masada yatıyordu. Etrafında delegeler gelip geçiyordu. Bazılar durdu, baktı, gülümsediler, yorumlar yaptılar. Bak, diktatör nasıl da acı çekiyor. Danton imdi gülüyordur. Giyotin bekliyor canavar, bir cerrah geldi. Ad Pierre-Joseph Desault'tu. Konvansiyon onu çağırmamt Robespierre'i iyiletirmek için. Sadece onu giyotine kadar canlı tutmak için. Desault çeneye baktı. Alt çene tamamen ezilmiti. Dilerin yarısı yoktu. Dil parçalandı. Boğazda kan birikiyordu. Robespierre boğuluyordu. Cerrah bir karar verdi. Alt çeneyi geçici olarak sabitledi. Basit bir sargı, kirli bir bezle. Çeneyi yukarı çekmek için ban çevresine sardı. Böylece Robespierre hiç olmazsa nefes alabiliyordu. Ama acı durmuyordu. Bezler sıkıydı, çene ezilmiti. Her hareket yeni bir acı dalgası getiriyordu. Robespierre masada yattı. Saatler geçti. Sabah oldu. 28 Temmuz 1794. Son günü. Darda Paris uyanıyordu. Haber yayıldı. Robespierre düştü. İnsanlar sokaklara döküldü. Kutlama mı, merak mı, korku mu? Hepsi bir aradaydı. Tuileries Sarayı'nın önünde kalabalık toplandı. Pencerelerden içeri bakmaya çalışıyorlardı. İçeride Robespierre hala masada yatıyordu. Gözleri açıktı. Baklar tavana sabitlenmedi. Konuşamıyordu. Hareket edemiyordu. Sadece acı çekiyordu. Öğleden sonra saat 4'e doğru karar verildi. Devrimci mahkeme toplantısı yapıldı. Ancak gerçek bir yargılama değildi bu. Robespierre ve 21 destekçisinin kimlikleri doğrulandı. Bu yeterliydi. Onların kendi yasalar, 22 Prairial yasası imdi kendilerine kar kullanıyordu. Bu yasa, Robespierre'in 2 ay önce çıkart yasaydı. Halkın düşmanlar için savunma hak yoktu. Tank gerekli değildi. Sadece kimlik tespiti yeterliydi. Ve ceza her zaman aynıydı, ölüm. Robespierre'i arabaya bindirdiler. Aynı araba yüzlerce kurbanla giyotine götürüldü. Araba ahap tekerli açık bir araba. Konvansiyon binasından Place de la Révolution'a doğru hareket etti. Yaklak yarım saatlik bir yolculuktu. Ancak Robespierre için sonsuzluktu. Geriye yaslanmamıştı. Çene bezi kanlı ıslanmıştı. Gözleri yar kapaydı. Ağaç dayanmazdı. Arabadaki diğer mahkumlar, Kardeş Augustin, arkadalar Couthon, Saint-Just, Hanriot, hepsi sessizdi. Augustin'in bacaklar kırık pencereden atladığında Couthon felçliydi. Hanriot'un bir gözü yoktu. Onu pencereden atmışlardı.
Terörün mimarlar imdi hepsi kırın, ezilme, acı içindeydi. Arabalar Paris sokaklarında ilerledi ve halk gördü. Bu sefer farklıydı. Genellikle giyotine giden mahkumlar sessizce, hatta bazen sempatiyle izlerlerdi. Ancak Robespierre için de ayrı. Sokaklarda alklar vardı, barlar. Yağsın Cumhuriyet, diktatör öldü, giyotine. Bazılar dans etti, bazılar ark söyledi. Bir kadın arabanın yanına kotu, Robespierre baktı ve bağırdı: "Canavar, cehennemin tüm aklarını yağman diliyorum." Robespierre gözlerini açamadı bile. Sadece orada, açık arabada, çenesi parçalam, herkesin gözü önünde acı çeken bir adam olarak oturuyordu. Rue Saint-Honoré'den geçerken araba bir eve yaktan durdu. Bu, Robespierre'in evi olan Duplay ailesinin eviydi. Burada yamdı, burada planlar yaptı, burada terör dönemini tasarlamdı. Kalabalık fark etti. Bartlar: "Bak diktatör, evine bakıyor. Artık oraya dönemeyeceksin." Evin pencerelerine baktılar. Duplay ailesi içerideydi. Panjurlar kapalıydı. Hiç kimse dar çıkmadı. Robespierre ban döndüremedi. Ancak gözlerini kıpırdattı. Evini gördü mü? Bilmiyoruz. Ancak araba durdu orada birkaç dakika. Kalabalık alay etti. Sonra araba yeniden hareket etti. Place de la Révolution'a vardıklarında saat akşam 7'ye geliyordu. Güne batıyordu. Giyotin meydan ortasında bekliyordu. Ehrin simgesi. Robespierre'in simgesi. Bu makine, onun talimatıyla bir 300'den fazla insan öldürmüştü son bir yılda. Marie Antoinette, Danton, Desmoulins, Hébert, hepsi bu bıçağın altında ölmüştü. Şimdi bıçak Robespierre'i bekliyordu. Arabadan indirdiler. Robespierre yürüyemiyordu. Tadlar platform çelleleri. Sanson ailesi Fransız devriminin resmi cellatlar. Charles-Henri Sanson ba cellat Robespierre'i gördüğünde bir eyi hissetti mi? Belki. Bu adam Marie Antoinette'yi, Louis XVI, yüzlerce soylunun ban kesmiti. Ancak şimdi karşısında terörün mimarı duruyordu. Ya da daha doğrusu yatıyordu. Çünkü Robespierre ayakta duramıyordu bile. Cellat yarmaklar Robespierre'i tuttular. Gömleğini yırttılar. Boynunu açmak için. Sonra çene bezini çözdüler. Ve Robespierre çığlık attı. Bez çeneyi tutuyordu. Bez çinece alt çene sarktı. Tamamen ayrıldı. Kan fıkırdı. Ağaç o kadar şiddetliydi ki Robespierre'in vücudu kaskat kesildi. Gözleri fırladı. Ağzından ve çenesinden kanlar boğaldı. Kalabalık bu sahneyi gördü. Sessizlik oldu. Bir an, sonra alk, sonra tezahürat. Te diktatör! Acı çek, giyotin bekliyor.
Cellat Robespierre'yi tahtaya yatırttı. Plana denen yatay tahta. Boynunu deli yerletirdiler. Lunet denen yarım daire eklindeki ağ parça boynunu sabitledi. Robespierre'in yüzü ağa bakıyordu. Sepete, ban düyüceği sepete. Gözleri açıktı, çenesi sarkıntı. Kan damla damla sepete damlıyordu. Cellat kolu çekti. Bıçak yükseldi. 45 kilogramlık çelik bıçak kılavuz raylar boyunca yukarı çıktı. 1 metre, 2 metre, 3 metre en tepeye ulat. Durdu. Bir saniye sessizlik. Sonra cellat bıraktı. Bıçak dütü. Hız kazandı. Yer çekimi. Ark, momentum. Saniyenin kesirleri içinde bıçak Robespierre'in boynuna çarptı. Keskin çelik etinden, tendonlardan, omurgasından geçti. Bir ses, küt, sılak bir ses, va ayıldı. Sepete dütü. Cellat yardımcı aldı, kaldırdı, kalabalığa gösterdi. Gelenek böyleydi. Ancak bu sefer farklı bir oldu. Robespierre'in çenesi tamamen ayrıldı. Ba kaldırıldığında alt çene dütü sepette kaldı. Sadece üst çene ve kafatas var cellat yardımcısının elinde. Korkunç bir manzaraydı, bir yüz, ancak yarım bir yüz. Kalabalık sustu. Sonra daha yüksek sesle tezahürat etti. Bu sadece bir infaz değildi. Bu terörün mimarın kendi sistemi tarafından yutulmasıydı. Robespierre Fransız devriminin banda adaletten, erdemden, halkın egemenliğinden bahsederdi. Ancak iktidar onu da yitirdi. Ya da belki de sadece gerçek doğasını ortaya çıkardı. Cumhuriyeti tehdit eden herkes ölmeli demiti. Terör, adaletin hezele, kat ve esnek olmayan bir eklidir. Bu sözler binlerce insan ölümüne yol açtı. Danton eski arkada giyotinde öldürüldüğünde öyle demiti, Robespierre, sen de beni takip edeceksin. 3 ay sonra bu kehanet gerçekleti. Robespierre'in son 16 saati, çenenin parçalanmasından giyotine kadar, terör döneminin en acımaz ironisiydi. Bir yıl boyunca o, insanlar savunma hakkı olmadan, yargılama olmadan sadece üpe üzerine ölüme gönderdi. Şimdi aynı sistem ona uygulanıyordu. Bir yıl boyunca o, dümanlar ailelerini izletti, yalnızlığa mahkum etti. Şimdi kendi son saatlerinde hiç kimse ona yardım etmedi. Bir yıl boyunca o acın erdemli vatandalar güçlendireceğini söyledi. Şimdi kendisi acının en derin seviyelerini yayıyordu. Giyotinde ölenlerin sayısı kesin olarak bilinmiyor. Paris'te terör dönemi boyunca yaklaşık 2800 kişi giyotinle idam edildi. Tüm Fransa'da sayı 16.0 ile 40.0 arasında tahmin ediliyor. Ancak sadece giyotin değildi.
Toplu idam, boğma, öldürme hepsi Robespierre'in sisteminin parçasıydı. Ve imdi 28 Temmuz 1794'te bu sistemin yaraç sistemin son kurban olmutu. Robespierre'in ba sepete dütükten sonra cellat onu aldı. Vücudu platformdan indirdiler. Bağ ve vücut bir arabaya kondu. Diğer 21 mahkumun balar ve vücutlar ile birlikte o gece hepsi Rungis mezarına götürüldü. İmdi Park Monceau'nun yakınlarında. Toplu bir mezara attılar. Kireç döküldü üstlerine. Mezar işaretlenmedi. Hiç ant yok. Hiç kabirta yok. Robespierre halkın gözünden silindi. TPK kendi kurbanlarını sildiği gibi. Terör dönemi Robespierre'in ölümüyle sona erdi. Termidor tepkisi baladı. Konvansiyon Robespierre'yi destekleyen herkesi tasfiye etti. Ancak iddet durmadı. Beyaz terör balad, Robespierre'in destekçilerine kar misilleme. Yüzlerce kişi öldürüldü. Lyon'da, Marseille'de, Güney Fransa'da devrim kendi çocuklarını yutmaya devam etti ve iddet döngüsü yıllarca sürdü. Napolyon bu kaosun ortasından yükseldi. İmparatorluk Cumhuriyet'in yerine geçti. Robespierre'in hayallerinin tam tersi. Bugün Robespierre'i nasıl hatırlamalıyız? Bir idealist miydi, iktidar tarafından yozlatır mı? Yoksa her zaman bir fanatik miydi? Sadece fırsat bekliyordu. Tarihçiler tartıyor. Bazılar onu Fransız devriminin en saf sesi olarak görür. Halkın savunucusu, Cumhuriyetin koruyucusu. Diğerleri onu totalitarizmin öncüsü olarak görür. Bir diktatör, kitle katliamlar mimar. Belki de her ikisi de doğru. Belki de Robespierre, iktidarın insan nasıl da yitirdiğinin en net örneğidir. Ancak bir gerçek kesinin. Robespierre'in son saatleri, çenesi paramparça, ağaç içinde bekleyen, sonunda kendi giyotininde öldürülen terörün en acımaz ironisidir. İddet döngüsü hiç kimseyi balamazı. Bugün idam eden yarın idam edilir. Bugün yargılayan yarın yargılanır. Robespierre bunu en zor şekilde öğrendi. Ve onun hikayesi iktidarın mutlak yozlatırıcı hakkında bir uyar olarak kalır. Bu videoyu beğendiyseniz bir beğeni vermeyi ve bir sonraki videolarımızı kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tarihin en karanlık ve unutulmaz sayfalarını keşfettiğimiz diğer videolarımıza göz atmayı unutmayın.